E-ticaretten çıktı bu iş. Vloga döndü sanki ama şimdi su faturası gelmiş. Evet, bulduk. İzmir olarak Türkiye'nin en pahalı suyunu kullandığımız için biz. Sizce kaç para? Yüzüme yansıdı mı? Sosyal mesajımızı da verelim. Yaz olduğu için kuraklık söz konusu. Sularımızı güzel kullanalım. Aksiliklerde gene bugün sıcaklardan mıdır? Araç arızalandı. Böyle. Bakalım. Bir sonraki otobüse bineceğiz. Bugün gelen siparişler nelerdi? Hills'in yaşlı köpek maması 14 kilogram. Aklıma gelen hızlıdan sayayım. Daha sonra dünkü fleksileri almaya gidiyorum. Bugün gelen siparişler genelde elimde olan siparişlerdi. O yüzden rahattık. Ama bazen şöyle durum oluyor. Siparişi verdim. Siparişi verdiğim zaman olmayan ürün oluyor. Sitede olmadığını söyledi tedarikçim. O yüzden biraz problem oldu. Başka yerlerden aradık. Zaman çok kaybettik orada. Böyle aksilikler oluyor. Açık unutuluyor. Alternatif olarak toptancılarımız var. Kolay gelsin Deniz Bey.
Hoş geldin abi.
Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Çok şükür. Siparişlerimi almaya geldim. Zaten hazırmış kapıda.
Bizi şöyle.
Bravo.
Biz öyleyiz.
Tamamdır. Sıcak tüm hızıyla devam ediyor. Bugün paketlerimiz büyük olduğu için taksi çağırdık. Taksiyle gideceğiz. Ürünlerimizi alalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Oo kardeş sen miydin? <laughs> Sağ ol, sen ne yapıyorsun? Kargoya, siparişlere.
Yakında aracımız var mı arkadaşlar?
Yine kargolarımızı tamamladık. Şimdi bizim oğlan için eczaneye uğrayacağım. Bir vitamini var. Onu alacağım. Ondan sonra tekrar arkadaşların tasma atölyesine uğrayacağız. Onların internetle ilgili işleri varmış. Selamünaleyküm enişte. Onları halledeceğiz.